Üslü sayılar. Bu videomuzda üslü sayılar konusuna örnek olarak M E B kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Buradaki ilk cümlede üslü sayılarla ilgili bilinmesi gereken formüller bize verilmiş. Buradaki cümleyle çok fazla uğraşmayacağız. Buradaki kuralları zaten biliyor olmalıyız. Bakar bakmaz da tanımalıyız. İlk kurala baktığımızda tabanlar aynı iken çarpmada üsler toplanır kuralımız. Bir üslü ifadenin bir kez daha üslünü alırsak bu iki üs birbiriyle çarpılır kuralımız. Üslün üslü kuralı. Tabanlar aynı iken bölmede üsler çıkarılır kuralımız. Burayı zaten bize kuralların verildiği cümle olduğunun farkında olarak geçmeliyiz. Şimdi sorumuza başlayalım. Laboratuvar ortamındaki boş iki farklı deney tüpünden birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört tane bakteri yerleştiriliyor. Şimdi burada birine diğerine, birinci ikinci dememiş. Devam edelim. Bir saat sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına, birinci tüpteki bu dört katına çıkıyor. İkinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına çıkıyor. Bu sekiz katına. Sorun burada birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört koyacağız da hangisi hangisine gidecek? Bakalım, ona geleceğiz. Bir saatin sonunda birinci tüpteki bakterinin yarısı, ikinci tüpteki bakterinin bir bölü dördü alındığına göre ikinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? Şimdi burada en az kaç katıdır? Neden sormuş? Çünkü iki olasılık var. Bu iki üzeri dokuzu birinci tüpe veya ikinci tüpe koyabiliriz. İki durumu da hesaplayacağız. Hangisi daha küçük çıkarsa cevabımız o olacak. Birinci durum diyelim. Buradaki iki üzeri dokuz bakteriyi birinci tüpe koyalım. Birinci tüpe iki üzeri dokuz bakteri koyduk. Diğerine de sekiz üzeri dört. Yani ikinci tüpe sekiz üzeri dört koyduk. Birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına çıkıyor. dört çarpı iki üzeri dokuz. İkinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına çıkıyor. sekiz çarpı sekiz üzeri dört. Burada tabanları ikiye getirirsek işlemleri daha kolay yapabiliriz. Buradaki dördü ikinin karesi olarak yazalım. Çarpı iki üzeri dokuz. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. iki üzeri on bir birinci tüpteki bakteri sayısı olur. Burada sekiz sekiz tabanlar aynı ikisinde. Hadi sekizde işlemi yapalım. sekiz ile sekiz, sekiz üzeri birdir bu. Tabanlar aynı, üstleri toplarsak ikinci tüpte de sekiz üzeri beş bakteri vardır. Hadi şunu da ikiye getirelim. Tabanlar aynı olsun. sekiz ikinin kübüdür. ikinin kübü yazarsak sekizin yerine. İşte şimdi bu kuralı uyguluyoruz.
sekizin yerine ikinin kübünü yazdığımız zaman onu parantez içinde yazmamız gerekir. Dışarıda beş üssü var. Bu iki üssünü çarparsak iki üzeri on beş. İkinci tüpte de iki üzeri on beş bakteri var. Bir saatin sonunda birinci tüpteki bakterinin yarısı ikinci tüpteki bakterinin bir bölü dördü alındığına göre. Birinci tüptekinin yarısını alalım. iki üzeri on birin yarısını bulmak için ikiye böleriz. ikiye böldüğümüzde tabanlar aynı. Bu ikinin üstünde bir üssü vardır. Bölmede üstler çıkarılır. Üst, ilk böldüğümüzden ikinci, yani ilk ifadeden ikincinin üstünü çıkartıyoruz. Burada dikkat edelim. Bu bölünen, bu bölen. Bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkartıyoruz. iki üzeri on. Bu birinci tüpten alınan bakteri. İkinci tüpten alınan bakteri. İkinci tüpteki bakterinin bir bölü dördü alındığına göre iki üzeri on beş var. bir bölü dördünü bulmak için dörde böleriz. Bir şeyin dörtte birini bulmak için dörde böleriz. Buradaki dördü ikinin ikinci üssü olarak yazarsak iki üzeri on beş bölü iki üzeri iki, tabanlar aynı, üstler çıkartılır, iki üzeri on üç. İkinci tüpten sonra ne diyordu alındığına göre? İkinci tüpten alınan bakteri sayısının birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? İkinci tüpten alınan birinci tüpten alınanın kaç katı? Bir sayının diğer bir sayının kaç katı olduğunu anlamak için o sayıyı diğer sayıya böleriz. İkinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır diye sorduğunda ikinci tüpteki bakteri sayısını birinci tüpteki bakteri sayısına böleriz. iki üzeri on üç bölü iki üzeri on. Buradan da tabanlar aynı, üstleri çıkartırız. iki üzeri üç buluruz. sekiz katı olur. Cevap şıklarında sekizi görmüyoruz. Demek ki büyük durumu yapmışız. Şimdi ikinci alternatife geçiyoruz. İkinci durum. Bu iki üzeri dokuzu ikinci tüpe, sekiz üzeri dördü birinci tüpe. sekiz üzeri dört, iki üzeri dokuz. Birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına çıkıyor. dört çarpı sekiz üzeri dört. İkinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına çıkıyor. sekiz çarpı iki üzeri dokuz. Hepsinin tabanlarını iki yapalım ve öyle bu işlemleri gerçekleştirelim. Buradaki dört ikinin karesi. Buradaki sekiz ikinin kübüdür. ikinin kübünün dördüncü üssü. Buradaki sekiz ikinin kübüdür. Çarpı iki üzeri dokuz. Buradaki üç ile dördü çarparız. iki üzeri on iki eder. Tabanlar aynı, üstleri de toplarız. iki üzeri on dört burası. Buna gelecek olursak tabanlar aynı, üstleri toplarız. iki üzeri on iki.
Birinci tüpteki bakteri sayısının yarısı alınıyor. iki üzeri on dördü ikiye bölersek yarısını bulmak için bir şeyin ikiye böleriz. Tabanlar aynı, üstleri çıkartırız. iki üzeri on üç tane bakteri birinci tüpten alınıyor. İkinci tüpteki bakteri sayısının bir bölü dördü alınıyor. iki üzeri on ikinin bir bölü dördünü bulmak için dörde böleriz. dört de iki üzeri ikidir. iki üzeri on iki bölü iki üzeri iki. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartırız. iki üzeri on. İkinci tüpten alınan bakteri sayısı yani iki üzeri on, birinci tüpten alınan bakteri sayısının kaç katıdır diye soruyor. iki üzeri onu iki üzeri on üçe böleriz. Kim kimin katıysa ilk söyleneni ikinci söylenene bölüyoruz bu kat hesaplamalarda. iki üzeri on bölü iki üzeri on üç. Tabanlar aynı, üstleri çıkartıyoruz. Bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkartacağız. Yani iki üzeri on eksi on üçten iki üzeri eksi üç elde ederiz. iki üzeri eksi üçte eksi üç bunun ters dönmesi neden olur. bir bölü iki üzeri üç, o da bir bölü sekiz sonucunu verir. Burada bir sekiz katı olma ihtimali ortaya çıktı. Bir de bir bölü sekiz katı. Biz en az olanını aradığımız için cevabımız A şıkkı bir bölü sekiz. Bir sınav için oldukça can sıkıcı bir soru. Bu işlemleri oldukça seri yapmak lazım. Ve burada birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört lafını bazı denemelerde sene içinde girdiğinizde laf olsun diye yazan hocalar vardır. Birine dediğinde birinciye kasteder kendi kafasına ama M E B asla böyle bir şey yapmaz. Birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört dediği zaman yerlerini belirtmemiş oluyor. Burada iki durumlu çözüm yapmanız gerektiğinin farkına varmalısınız. Bu işin şakası yoktur. Sınavlarda bunu okur okumaz acaba bunu eksik mi kastettiler diye düşünmeyip bunun açıkça bu şekilde kastedildiğini, iki durumlu çözmeniz gerektiğinin farkına varmanız lazım. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.